Dominik'te şimdi Okay ve Hikmet karşılarında Tony ve Vasilis var. Hazır. Hikmet. Hikmet. Güzel vurdu ama olmadı Tony. Tony bu arada futbolcu, onu söyleyelim size. Tony. Tony yapamadı. Hikmet. Hikmet topu kıracak neredeyse. Evet. Vasilis güzel bir pas ama Okay güzel mücadele etti. Tekrar Vasilis. Tony. Hikmet, Hikmet. Aman Hikmet. Evet, Allah korudu. Şimdi Tony. Vasilis. Okay sakin olması lazım. Aman ha, evet, top onlarda.
Hikmet, Okay daha sakin oynayın abi, sakin oynayın.
Tony. Ve gol. Hikmet, riskli işler bunlar. Ama güzel de gidiyor. Hikmet yıkılmadı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Çok uyumlu değil bu arada. Bunu da söyleyeyim. Hikmet'le Okay çok uyumlu değiller.
Masa.
Hikmet biraz yoruldu şu anda. Okay önde basmak istiyor. Hikmet pasını veremedi. Hikmet. Ve evet. Hikmet. Büyük bir hata. Gereksiz bir hata.
Arkadaşlar bak bir şey söyleyeceğim. Çok fazla mücadele ediyorsunuz. Bir topu tutun abi, şöyle bir rahatlayın, bir nefes alın.
Çalışıyorsun abi.
Hayır tut abi, bas şu topa, bas. Bas topa, biraz nefeslenin. Rastgele top atıyoruz. Attığımız toplara da koşmuyoruz. Gereksiz.
Haydi Seda, haydi Sude.
Haydi Seda, haydi Sude, haydi kızım.
Το πρεσάρισμα να παίρνετε μπάλα, μην αφήνετε την μπάλα να φύγει. Παιδιά, κλείστε την.
Biraz görerek oynamak lazım. Biraz kafanızı kaldırmanız lazım. Boğuşuyorsunuz sadece.
Boşluklara kaçın. Güzel, daha iyi oldu, daha iyi oldu. Hadi.
Bir sen saldırıyorsun, bir o saldırıyor ama boşta kimse yok. Haydi.
Έλα, πάμε λίγο. Τρία. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία.
Şimdi Seda Sude karşılarında Dimitra ve Elpida var. Sude güzel vurdu. Seda da güzel geldi ama olmadı. Elpida ilk oyunu bu Survivor'da. Seda kıl payı olmadı. Sude taç. Dimitra ve Seda geldi. Güzel bir şekilde aldı. Dimitra bu arada iyi oynuyor görüyorum.
Sude neredesin?
Evet, şu anda büyük bir mücadele var. Evet, kim kime vuruyor belli değil.
Duvarı kullanın, duvarı.
Bugün inanılmaz şeyler oluyor. Evet Seda. Sude. Seda, evet güzel hareketler bunlar. Seda, Seda çok iyi vurdu, olmadı. Sude. Şimdi Seda'da.
Hayır, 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 hayır. Çizgiye doğru, çizgiye. No, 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 no.
Şimdi Seda. Seda Sude. Evet, böyle bir şey olamaz. Neler yapıyoruz? Hep defanstan çıkarken bir hatamız var. Sude tekrar Seda. Hadi Seda. Az kalsın giriyordu. Bir daha. Evet yine bunu, evet topu eliyle kontrol etti Seda.
Dışarı attı. Dışarı attı. E şimdi Seda. Seda kaçırdı. Elpida kullanamadı. Evet, top oradan çıktı. Sude. Ya, evet, yine kaptırıyoruz, yine kaptırıyoruz, yine yiyoruz.
Bravo Rekoritares! Bravo!
Bravo ρε σκύλε. Bravo.
Πολύ δυνατές, πολύ δυνατές.
İyi misin? Kavalıma oturdu.
Hadi.
Oh.
He? Atakan'la Yusuf. Yine. Evet, Atakan'la Yusuf değil mi yani?
Bacağına soğuk. Ağrıyor mu? Ah. Morarmış hemen bak. Ayağa geçmiş resmen. Çok sert oynadık ya. Yani orada var ya nasıl dirsek yiyoruz anlatamam size. Bacağı da, bacağı da uzun ya. Çekemedim topu ayağından ya.
Φίλε, ναι, έχουμε δύο.
Διπλό μπαμ. Διπλό μπαμ. üç bir mağlubuz. Şimdi Tony Vasilis karşılarında Atakan Yusuf. Atakan Yusuf'u çok beğendim bugün ben. Vasilis defansta eridi. Güzel hareketler. Atakan. Mükemmel. Atakan mükemmel. Gerçekten bu gol önemli bir gol. Tebrik ediyorum.
Rakibi duvarı kullanarak geçmek çok zor ve bunu başardı. Tony'ye de şimdi omuzu koydu. Atakan gayet iyi.
Vale, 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 δεν σταματήσει, δεν σταματήσει.
Ve Atakan Yusuf birbirine girdiler. Ya böyle bir şey olamaz. Nasıl kaçıyor bu goller? Yusuf. Şimdi tekrar Yusuf. Abi ya girmedi.
Bravo ρε παιδί μου, μπράβο ρε Μπίλι, μπράβο ρε Μπίλι.
Ben böyle bir şey görmedim.